Apo titriyor mu lan? Apo. Şş, buz gibi olmuş anasını satayım adam.
Evet arkadaşlar, BaboFilms kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Müslüm Atam. Bugün bir farkındalık sosyal deneyi çekeceğiz.
Geçtiğimiz günlerde bize yapılan bu yorumdan sonra biz de böyle bir farkındalık projesi yapmak istedik.
Malum önümüz kış. Açın halinden de aç anlar diyerek.
Bir gün boyunca sokakta parasız şekilde yaşamaya çalışacağız ve gece de sokakta kalacağız. Evsizleri anlamaya çalışacağız.
Umarım bu videomuz herkeste evsizlere karşı bir etki yaratır.
O zaman başlayalım.
Ne dersin? Başlıyoruz değil mi? Hadi.
Başlayalım.
Hadi bismillah.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, projemize başlamış bulunmaktayız. Sabah saat 8'den beri yoldaydık. 10 gibi falan buraya geldik. 11 gibi de çekime başladık. Saat 11'de falan başlamış oluyoruz. Biz yarın sabah 9-10 gibi bu projeyi bitireceğiz. Zaten buradaki önemli olan şey de <clears throat> gece kalıp o zorluğu yaşamak.
Evet, yanımızda sadece bir bez var ve montlarımız var. Kendimiz para kazanmaya çalışacağız.
Başladığımıza göre devam edelim.
Kahvaltı yapmadık, hiçbir şey yemedik.
Dudaklarımı görüyor mu? Çatlamış.
Dudaklarımız da kurumaya başladı, su da içmedik. Nasıl dayanacağız bilmiyoruz. Yani kendi imkanlarımızla para kazanmaya çalışacağız.
Zor. Gerçekten zor. Bakalım.
Hacı Keyro. Evet. Dayanmaya çalışıyoruz. Aç aç. Zor oluyor ama saat kaç?
Bayağı oldu, bayağı oldu ya.
Kaç saat? Bak. Saat 4.
Sabaha kadar böyle olmaz.
Yani şu an kaç saatimiz var? Oo, çok var. Neredeyse bir 24 saat.
Sabaha kadar bu şekilde gidemeyiz. Bizim acilen bir şeyler yapmamız lazım. Ne yapalım?
Ben sanki birazcık acıktım ha.
Evet arkadaşlar, uzun süredir bekledik. Bir karar aldık. Kendi paramızı kazanacağız. Bir an önce bir pet şişesi bulup o pet şişesini camide suyu doldurup araba camı silmeyi düşünüyoruz.
Camide su dolduracağız.
Bakalım. Umarım bir şeyler kazanırız çünkü gerçekten acıkmaya başladık. Su sıkıntı değil. Suyu her türlü camiden içiyoruz ama.
İçeriz de. Acıkmayı da aslında çok acıktık da dayanabilirdik de Abdullah'ın şekeri düştüğü için.
Abdullah, konuyla ilgili bir şeyler söyle.
Şekerim düştü. İyi misin?
Yemek yemem lazım. Para yok.
Zor değil mi?
Zor.
Evsizleri bir de siz düşünün. Evet arkadaşlar, şu anda Muhsin'le Abdullah ve ben pet şişe arıyoruz. Ne yaptın?
Bak yok, bu üçüncü yer oldu. Koskoca memlekette pet şişe yok. Boş pet şişe yok ya.
Sonra bak.
Oğlum buralara bakmadık.
Bak şurada pet şişesi var, bak bak.
Biz önce baktık buraya, burada yok.
Aha işte.
Şişe mi var?
Al onu.
E işte sonunda be.
Tamamdır.
Hoş. Hadi gidelim.
Hadi. Ne yapıyoruz?
Camiye gidip şişeyi dolduracağız.
Aha.
Sonra bu yanımızdaki bezle araba sileceğiz. Bu arada başta söyledik mi söylemedik mi hatırlamıyorum. Yanımızda sadece bir bez var. Daha kaç saat oldu ve dayanamadık. Yani bir de siz günlerce sokaklarda kalanları düşünün. Ve de buz gibi kar yağdığında biz daha şimdiden dayanamadık.
Oğlum.
Keşke kokuyu alsaydınız.
Bir şey değil.
Şu an var ya.
Eğer arkadaşlar bu araba olayı olmazsa ben böbreğimi satacağım.
Burası.
Şadırvan burası.
Bir hafta doyarım. Evet bulduk.
Şadırvan'a geldik. Evet. Şu anda suyumuzu doldurduk.
Evet suyumuzu doldurduk.
Ve gazamız mübarek olsun diyoruz.
Şimdi
İşe başlayacağız.
bakalım eğer iyi kazanırsak belki bundan sonra YouTube'u bırakıp araba silmeye başlarız.
<laughs> Oğlum, ülkede su bedava oldu da içmedik mi yani?
Yani bir şey diyeceğim, eğer iyi kazanırsak onunla da bir şeyler alıp satsak mı? Mendil alalım, sonra mendili satalım, onun parasından kar edelim.
Bu videoda evsiz farkındalık projelerinden çıksın, ticaret videosuna dönsün.
Ticaret. Sokakta nasıl ticaret yapılır?
<laughs> Sıfır sermaye ile nasıl ticaret yapılır videosuna hoş geldiniz.
Nasıl yapalım?
Abi şurada kırmızı ışıklar.
Nerede silelim? Işıklarda silmemiz lazım.
Ha, şurada ışıklar var abi bak. Şöyle göstereyim insanlara da.
Zabıta bizi almadan yapmamız lazım.
Şuradaki ışıklar kırmızı yandığı zaman arabaların önüne atlayacağız abi sırayla tek tek.
Evet. İlk kim yapacak?
Tabii ki de profesyonel olarak sen.
Bir şey diyeceğim. Daha önce sen yapmıştın bunu.
Ben profesyonel değilim o konuda.
Sen profesyonelsin. Daha önce yaptın.
<laughs> Tamam olur, ben yapacağım.
Yiyorsa yaptı yapmıştı.
Ama kazanırsam benim param. Herkes kendi parasını kazanacak.
Öyle mi yapacağız?
Evet. Beni ilgilendirmez.
E ben kazanamazsam paylaşmayacağım mı benimle?
<laughs> Bana ne? <laughs>
Aa, iyi tamam hadi.
Vay paşam vay vay vay, sileyim. Sileyim sileyim, 10 numara bak. Temizliyorum ben ya. Tozunu alıyorum, tozunu. Tozunu aldım. Alayım usta. Temizleyeyim. Usta 2 lira. 2 lira be usta. Var mı? Eyvallah eyvallah, sağ olasın. Eyvallah. Oh. 2 lira da aldık.
2 lira abi. 2 lira 2 2. 2 lira. 2 lira ya. Eyvallah sağ olasın abi. Çok teşekkür ederim. 2,5 güzel. Sağ olasın.
2 lira abi, 2 2 2 liracık. 2 lira abicik, 2 lira. Oo. 2 2 2 2. Eyvallah dayı. Sağ ol.
Uzun uğraşlar sonucunda para topladık arkadaşlar. Sen ne kadar aldın?
Vallahi 2-3 kere gittik adama, hatta 5-6 kere gittik değil mi? Toplamda 6-7, bir saatten fazla uğraştık.
Bir saattir parayı toplamak için uğraşıyoruz. Büyük ihtimalle bazı sahneleri sileceğiz. Olmayan bayağı oldu. Toplayamadık.
Çünkü kurguda aynen olan sahneleri ve komik olanları koymayı düşünüyorum.
Büyük ihtimalle olan sahneleri koyarız.
Çünkü bu kurguda yapar kesmesek bayağı 25-30 dakikayı geçer.
Aynen yarım saat boyunca para alamamızı izlersiniz.
O yüzden onları geçiyoruz. <laughs> Başarılı oldum, 2 lira aldım. Adamdan 2 lira 2 lira dedim.
En fazla toplayan benim 2,5 lira.
Hadi be.
2,5 lira.
<laughs>
En fazla toplayan benim 2 lira, sen de 2 lira orada.
Abi toplayın şöyle. Bunun topladığı 2 lirası.
Benden de 2 lira, 4 lira. Sen de koy.
Benden 2,5 lira.
Vay maşallah, vay maşallah. Tabii ki de bu parayla biz döner alamayacağız.
6,5 lira.
Karnımızı o konuda doyuramayacağız. Akşam ve sabah için yiyecek bir şeyler almamız lazım. Bunun için de
Evet arkadaşlar, midemizi ancak abur cuburla doyurabiliriz.
çikolatayla doyuracağız. Çikolata en iyisi çikolata.
O zaman gidelim.
Çünkü akşam için, sabah için.
Bakkala gidelim bir şeyler alalım hadi. En uygunundan en doyurucusuna kadar.
Yani.
Bim yok mu burada ya?
Bin bulamadık buralarda.
Bim'den falan alalım, ucuza gelir.
Olsaydı çok iyi olurdu ama. <laughs> Kendimi zengin gibi hissediyorum ya.
Ha, büfe var.
Sen şu parayı versene bir, ben şey yapayım onu. Tamam, ben alıp geleceğim.
Aa! Aa!
Paramızı çaldı galiba.
Paramızı çaldı galiba. 6 tane çikolata aldık. 3 tanesini şimdi yiyeceğiz. Teker teker. 3 tanesi de akşam için.
Akşam için.
Şeker mi sorun?
Sabaha da zaten direkt kalktığımız gibi eve doğru gideriz. Artık dayanırız. Oğlum bunlar yetecek mi harbiden?
Bugün büyük ihtimalle gece acıkıp yine araba silmeye çıkacağız da.
<laughs> İyi alıştık ama. İyi iş gibi gözüküyor ama zor yani gerçekten.
Olmazsa gece çok zor gerçekten yani.
Bir saat, bir saat, 1,5 saat uğraştık değil mi?
Bir saat uğraştım.
Ben saymadım saati, tam olarak bakmadım ama bir saatten fazla oldu. Zor. Bir de adamlara yalvarıyorsun falan.
BaboFilms ekibi geçici olarak karınlarını abur cubur ile doyurmuştu. Fakat yorucu bir günün ardından hava kararmaya başlamıştı. Gecenin karanlığı dondurucu soğuk ile daha bir çekilmez hale bürünmüştü. Açlık ve soğuk daha da artıyordu.
Oh. <laughs> Oh, içim titredi anasını satayım.
Çok soğuk.
Kayda girer girmez.
Çok soğuk. Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç? Saat kaç? Telefonu bile çıkaramıyorum şu an. Oğlum çantayı versene, ben montumu alayım.
21:50 kanka. Ona geliyor. 10'a 10 dakika var. Evet arkadaşlar, saat şu an 10'a 10 var.
O ayağıma kramp girdi.
Hatta saat 10.
Bir şey diyeceğim, şu an tam korku filmi şey ya. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Marina Joyce.
Bu çikolata daha götürek mi kanka?
Şimdi mi?
Ama yiyeceğim.
Oğlum daha erken acıkmayız mı? 12 gibi yesek.
Yatacağız da senin uykum geldi <laughs> satayım. Oğlum daha demin de arkadaşlar şu ileride, bir dakika, şu ileride WC var, tuvalet var.
Niye?
1 liralı veya şeyli. Akbilli. Bizde para olmadığı için tabii ne yaptık? <laughs> Arkasına işedik. <laughs>
Suyu camide içiyoruz ama camiye bir kere kamerayla girdik. İlk şişeyi doldurup araba camını silmek için. O zaman kameraya sıkıntı yaptılar. Bir dahaki girdiğimizde de almadılar. Şimdi biz burada uyuyacağız da burada bir sürü köpek var.
Soğuk abi.
Ben birazını bırakacağım sabah.
Lan ne kadar var zaten, neyini bırakacaksın?
Oho. Allah Allah.
Abdülhey, Memati, aç mısınız?
Evet.
Açız.
Ben de açım.
Saat şu anda gece 12. Yani gece yarısı olmak üzere.
Şu an ellerimizde ne var tahmin edin.
Kamera, telefon.
Telefonlardan ışık yapıyoruz <laughs> artık yani.
Evet.
Şimdi ışıkları bir aşağı indirelim. Evet, bu derece karanlık. <laughs> Işık olmasa çok kötü görüntüler çıkacak.
Şu an kaç?
Şu an saat 12.
Şarjımız da azalıyor.
Evet, kameranın şarjı da azalıyor.
Kameranın şarjı azalıyor. Sanırım ya telefona ya da GoPro'nun kaydına geçeceğiz.
Artık bunun da şarjını bitirmek üzereyiz değil mi?
Bir tane daha kamera vardı. Onun da şarjı bitti. Sabah çektiğimiz.
Evet.
Saat 12, yani tam 10 saatimiz kaldı.
Onu da yatarak geçirebilirsek.
Tam 10 saatimiz kaldı.
<laughs>
Evet. Yatmaya çalışacağız ama zor yatarız herhalde. Yine gece de uyuyana kadar çekeceğiz.
Hava bayağı soğuk arkadaşlar. Hava bayağı soğuk.
Şu an montum olmasa donacağım. Şu an tek Abdullah'ın montu yok.
Evet.
Abdullah <laughs> ne bok yiyecek bilmiyorum.
Vallahi sarılıp uyuyacağız artık.
Sarılırız birbirimize.
Kedi ne yapıyorsun? Sen de mi çekeceksin?
Öyle mi diyorsun?
Gel.
Abi ben... Ne?
Ha, lanet olsun.
Bu gece bizim misafirimiz. Bizle beraber buralarda kalacak.
Bir dakika, kedi konuşuyor.
Hava çok soğuk. Çünkü Murat'ın altına girdim, ısınmaya çalışıyorum. Elini çek pislik herif. Ben senin kafanı öyle okşuyor muyum? Sana diyorum. Bir daha söylemeyeceğim.
Tamam dostum, sakin ol. Tamam. Burnu kanamış, burnu sümük dolmuş aslında.
Tamam, saçma hareketler yap.
<laughs> Soğuktan. Evet arkadaşlar, şu durumdan sonra gerçekten soğuk, üşüme ve açlığı tattıktan sonra gerçekten evsiz insanların nasıl bir zorluk içerisinde yaşadığını anlamış oldum. Yani bu videoyu izleyenler için diyebileceğim tek şey evsizlere.
En azından bu kış. En azından bu kış evsizler sokakta uyumasın.
Evet.
Desteğimizi yapalım.
Zaten ekranın birkaç köşesine, birkaç sağa soluna falan bir yerine evsizlere yardım derneği veya fonların numaralarını da vereceğiz.
Fonunun numarasını vereceğiz.
Açıklamada da olacak.
Açıklamaya da vereceğiz.
Oradan elinizden gelen desteği yaparsanız arkadaşlar iyi olur.
Yani biz anladık nasıl bir şey olduğunu. Sadece bir gün bir de yani. Biz sadece bir gün kaldık. Ve de üstümüzde montumuz da var. Mont olmayanlar da var.
Yani
Kalın giymeyenler de var. O yüzden lütfen destek olalım evsizlere.
arkadaşlar aşırı soğuk hava. Gerçekten yatılmıyor yani. Saat şu anda, bir dakika, bizimkiler şurada yatıyor. Ölmüşler, bildiğin ölmüşler yani. Evet, <laughs> esintiden aşırı soğuk, üşüyorlar. Saat şu anda 4:56 arkadaşlar. 5'e geliyor. Sabaha doğru işte bitireceğiz bu işi. Ne oluyor? Uyumuyor oğlum.
Çok Su içelim mi?
Değil mi? Suya mı gideceğiz bir de? Ta camiye.
Susadım lan.
Neye <laughs> sor? Yat anasını satayım ya. Allah Allah. Ne cins bir adamsın sen.
Abdullah uyuyor.
Hepiniz uyuyorsunuz oğlum.
Saat kaç?
Saat 5'e 5 var. Vallahi ben titremekten yatamadım. Ciddiyim, yatamadım yani. Ay. Apo titriyor mu lan? Apo. Şş.
Uyuyor oğlum, uyandırma çocuğu.
Titriyor oğlum lan. Koyayım. Buz gibi olmuş anasını satayım adam. Tut şunu tut. Burada artık koyun koyuna yatarak birbirimizi ısıtmaya çalışacağız.
Oğlum ekranı göremiyorum.
<laughs> Yat oğlum yat, tamam şimdi kapat. Tutma ya. Adam hala çekim yapmaya çalışıyor. <laughs> Oğlum ekran görünmüyor. Günaydın arkadaşlar. 24 saatimiz doldu.
24 saati tamamladık.
Şimdi uyandık. Mahvolduk. Gece 2-3 kere falan uyandım, tekrar yatmaya çalıştım. En sonunda uyandık, evet.
Çok soğuktu.
<clears throat> Soğuk da evet hala.
Sabah olduğunda biraz ısındı hava. Biz 24 saat dayandık. Yani zordu, bayağı zordu. Arkadaşlar bu farkındalık sosyal deneyinin insanlara ulaşması için lütfen bu videoyu beğenip paylaşarak daha çok insana ulaştırmaya çalışalım. Daha çok ne kadar insana etki edersek o kadar evsizlere faydamız olur. Elimizden geleni yapalım.
Evet arkadaşlar, gerçekten sabaha kadar durduk. Açlığı ve evsiz kalmayı, işte soğukta kalmayı gördük. Siz ne kadar hissettiniz bilmiyoruz ama bizim içimiz burada titredi. Tekrardan hatırlatayım. Aşağıda bulunan evsizlere, işte Evsizler Derneği yardım etmeniz için bir derneğe ulaşıp onun numarası, iletişim bilgilerini vereceğiz. Şu ekranda veya aşağıda açıklamada bulunan linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onlara lütfen hani elimizden geldiğince yardım etmeye çalışalım. Bizim görevimiz bu kadardı arkadaşlar. Bizim olay burada bitiyor. Buradan eve gitmeye çalışacağız. Muhtemelen birilerinden yardım almaya çalışacağız. Her neyse.
Görüşlerinizi yorumlara bekliyoruz.
Evet.
Gerçekten merak ediyorum. Nasıl yorumlar yapacağız?
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.